Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Sucul İstilası Türler ve Hayalet Av Araçları farkındalık etkinliği düzenlendi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde düzenlenen etkinliğin açılışında konuşan Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Doktor Mustafa Altuğ Atalay, denizlerdeki hayalet ağların yine insan eliyle yapıldığını hatırlatarak, ekmeğini denizden çıkaran balıkçıların bu konuda hassas olduğunu, aynı duyarlılığı amatör balıkçılardan da beklediklerini söyledi. Isınmanın etkisiyle Akdeniz ve Ege'ye göç eden istilacı türlerin ekonomik değere dönüştürülmesi açısından sürdürülen projeler hakkında bilgi verildi. Muğla'da balon balığı, aslan balığı, tilapia, kılkuyruk mercan, esmer sokkan, mavi yengeç, uzun dikenli deniz kestanesi ve pusula deniz anası gibi türlerin tespit edildiği belirtilerek istilacı türlerin ekonomiye kazandırılması konusunda yapılan çalışmalar anlatıldı. Buradaki programın ardından programa katılanlar Akyaka'da Hayalet Ağ fotoğraf sergisini inceleyerek Gökova Körfezi'ndeki Azmak Nehri'ni gezdi.